Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, İnşallah komşuluk ilişkileri konulu sohbetimize devam ediyoruz. Bundan önceki sohbetimizde komşuluk ilişkilerini yerine getirebilmemiz için Nisa suresinin 36. ayeti cellesinde neye dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştik. O da öncelikle Allah'a ibadet edecek, ona ortak şirk koşmayacak ve bununla birlikte bütün nimetin sahibi Allah olduğunu, bize bahşedilen her bir nimetin Rabbimizin bize bir ihsanı olduğunu bilecek, acziyetimizi kabulleneceğiz ve başkalarına hakir görmeden, böbürlenmeden, kendimizi beğenmeden toplumsal ilişkilerimize devam etmemiz gerektiğini söylemiştik. Yine komşuluk ilişkileriyle alakalı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir haberde diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Cebrail aleyhisselam bana komşuyu öylesine tavsiye etti ki ben acaba Cenab-ı Allah komşuyu komşuya mirasçı mı kılacak diye zannettim buyurmak suretiyle komşuluk ilişkilerinin ne kadar hassas ve önemli olduğunu bize bildirmiş, haber vermiştir. Muhterem kardeşlerim, nasıl ki bizler özellikle kan bağından hasıl olan akrabalarımıza karşı gerekli olan sorumluluğu, hassasiyeti ortaya koyuyor isek, bunların ihtiyaçlarına cevap veriyor isek, hatta ve hatta sevmediğimiz, hoşumuza gitmeyen akrabalarımız olduğu halde ne yapıyoruz? Hemen bunların sıkıntılarını gidermek için hem kendimiz sıkıntı içerisine giriyoruz hem de ne yapıyoruz? Bir gayret içerisine giriyoruz. Aynı şekilde denmiştir ki komşular da bu böyle bir hassasiyetle yaklaşılmalı. Onların maddi ve manevi ihtiyaçlarına cevap verilmeli ve onların iyi hallerinde de kötü hallerinde de yanında olunmalıdır denmiştir.
Değerli kardeşlerim, hepimizin bir arzusu var, bir isteği var. O da nedir? Dünyada huzurlu bir hayat yaşamak ve aynı zamanda da ahirette de mesut olmak. Bizim özellikle dünyada huzuru elde edebileceğimiz sebeplerden bir tanesi de birlikte yaşadığımız komşularımızdır. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iyi bir komşu, rahat bir binek ve geniş bir ev kişiyi mesut eden, mutlu eden nelerdendir? Sebeplerdendir buyurmuşlardır. Bizim atalarımız da ne demiştir? Ev alma, komşu al demişlerdir. Dolayısıyla bizler ne yapmamız lazım? Komşumuzu seçerken dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii şu hakikati de unutmamamız lazım. Bizler her zaman istediğimiz komşuyu edinemiyoruz, istediğimiz komşuyu seçemiyoruz. Öyleyse bulunduğumuz mekanda öncelikle iyi komşuluklar inşa edebilmemiz bizim gayretimize, bizim çabamıza bağlı. Yine Teberani'de geçen bir hadiste ev almadan önce komşu, yola çıkmadan önce de arkadaş arayın buyurmak suretiyle bu meselenin önemi vurgulanmıştır. Hele hele özellikle bulunduğumuz, doğup büyüdüğümüz şehrimizde veya köyümüzde veya kasabamızda değil de başka mekanlara taşınmış, oraları yurt edinmişsek, buralarda hakikaten istediğimiz komşuları bulmamız oldukça zor olduğu gibi komşularımızı da yakinen tanımamız oldukça zor. Dolayısıyla bizler ne yapmamız lazım? Bulunduğumuz ortamda yakın komşularımızı ve uzak komşularımızı tanımamız bir vazifemizdir. Ta ki bunlara karşı sorumluluklarımızı yerine getirebilelim. Yani her kesimden, her konumdan komşumuzu, yakın ve uzak komşumuzu bilmemiz icap ediyor. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde bir insan komşu sıla-i rahim yapması gereken akrabalarını tanıması, öğrenmesi zaruridir, elzemdir demiştir. Aynı şekilde bizler komşularımızı da, yakın ve uzak komşularımızı da araştırmak suretiyle öğrenmemiz, bilmemiz gerekiyor. Zira Bu hem bizim sorumluluklarımızı en güzel şekilde yerine getirmemize hem de bizim bulunduğumuz mekanda huzurlu, rahat bir şekilde yaşamamıza vesile olacaktır. Değerli kardeşlerim, yine Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Diyor ki kime yumuşak huyluluktan bir nasip verilmişse dünya ve ahiret iyiliğinden bir pay verilmiştir demektir. Akrabalık bağlarını gözetmek, güzel ahlak ve iyi komşuluk ilişkileri ülkeyi imar eder ve ömrü artırır. Bu hadiste de özellikle bizim konumuzla alakalı kısma baktığımız zaman görüyoruz ki iyi komşuluklar, iyi ilişkiler ne yapar? Hem insanın ömrünü artırır hem de ülkeyi olumlu yönde imar etmemizi, huzurlu bir ortam, huzurlu bir mekan, huzurlu bir toplum, huzurlu bir dünya inşa etmemize vesile olur. Öyleyse bizler huzur istiyorsak, mutlu olmak istiyorsak yakın ve uzak komşularımızı yakinen tanıyacağız, bunları araştıracağız ve bunlarla ilişkilerimizi Peygamber Efendimizin ve Kur'an'ın bize tavsiye ettiği kaideler çerçevesinde inşa etmeye çalışacağız. Tabi özellikle komşuluk ilişkilerini inşa edebilmemiz için biz komşularımızdan önce kendi mesuliyetimizin bilincinde olmak zorundayız. Bu noktada yine Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Diyor ki, ya Resulallah, benim ikram etme sadedinde, herhangi bir şeyler verme sadedinde komşularım içerisinde öncelikle kimi seçeyim, kime ikram edeyim, kime vereyim deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine öncelikle ya kapısı sana en yakın kimse öncelikle o komşuna ikram edilmesini tavsiye ediyor. Ve yine başka bir haberde de diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, iki komşudan biri sizi evine davet etmişse öncelikle kapısı sana en yakın olan komşunun davetine icabet et demek suretiyle ne yapıyor? Bize en yakın komşuların diğer komşulardan önce hak sahibi olduğunu haber veriyor.
Tabi şöyle bir kaide de var. Nedir o? İşte bizim yakın ve uzak komşularımız var. Bunlar bizi bir şekilde işte düğününe veya evine davet etmiştir. Bu konuda da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki ilk önce kim sizi davet etmişse onun davetine icabet edin buyurmak suretiyle de böyle bir kaideyi bize ne yapıyor? Vaaz ediyor. Değerli kardeşlerim, özellikle Abu Zer'e hitaben Peygamber Efendimizin ey Abu Zer, çorba pişirdiğin zaman onun suyunu çok koy ve komşularını da gözet buyurmak suretiyle burada bir genel kaideyi işaret ediyor. Nedir o? Öncelikle bizler elimizde olan maddi ve manevi imkanlarımızdan komşularımıza pay ayıracağız ve bunu yaparken de yapacağımız herhangi bir ihsanın, herhangi bir ikramın azlığına ya da çokluğuna dikkat etmeden en güzel şekilde gücümüz, kuvvetimiz neyse o nispette ikramımızı yapacağız ama bunda asla ihmalkar olmayacağız. Çünkü Ebu Zer'e hitaben hiçbir imkanın yoksa çorbanın suyunu fazla katmak suretiyle ondan misafirine, estağfurullah, komşuna pay ayır demek suretiyle bize mutlaka ve mutlaka komşularımızı göz ardı etmeden onları düşünmemiz gerektiğini haber veriyor. Tabi burada şöyle bir kaydı da vardır. Nedir o? Fakir veya zengin olması önemli değildir. Önemli olan bizim o insanlara ne yapmamızdır? Bir komşu olarak unutmadığımızı göstermemiz, onlara saygı duyduğumuzu göstermemizin işareti olarak ikramlarda bulunmamızdır. Yine Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh diyor ki, daha doğrusu bir koyun kesiyor ve hizmetçisine diyor ki, bu kesilen koyundan Yahudi bir komşusu var, ona verdim mi diye ona söylüyor ve daha önce Cibril hadisini hatırlatıyor. Burada da görüyoruz ki bizim komşularımız ister Müslüman, ister gayrimüslim, ister akraba, nasıl olursa olsun fark etmez. Komşularımızla yapacağımız ikramda ne yapmamamız lazım? Herhangi bir sınıf gözetmeden mutlaka komşularımıza ikramda bulunmak zorundayız.
Değerli kardeşlerim, tabii özellikle şunu da unutmamamız lazım. Bizler komşularımıza ikramda bulunacağız. İhsanda bulunacağız. Ama bunu yapmadan önce bizim belki de dikkat etmemiz gereken en önemli husus komşularımıza eziyet vermemek. Ve bizim belki Allahu alem en başlangıç ihsanımız, ikramımız komşularımızı üzmemek, onlara zarar vermemektir. Zira bizim komşularımıza ikram ederken diğer taraftan komşularımıza sıkıntı vermemiz bizim yaptığımız ikramların hayrını, bereketini alır götürür. Öyleyse bizim komşuluk ilişkilerimizde öncelikle dikkat etmemiz gereken şey nedir? Bizim komşularımıza ne yapmamız? Onları sıkıntıya düşürecek, onlara eziyet verecek tutum ve davranışlardan, söylemlerden uzak durmak suretiyle kendimizi onlara karşı güvenilir, itimat edilir bir kimse olduğumuzu göstermektir. Dolayısıyla bir dahaki sohbetimizde ne yapacağız inşallah? Bu konuyla beraber sohbetimize devam edeceğiz. Şimdilik sizlere Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.